Atlalı hepsi kuyruğu havaya. Şahane iri hepsi. İri, iri, iri. Bunun daha iyisi gelmez daha Trabzon'a gelmez. Ne almaya ne Fransa bak oğlum. Sade iri hamsi.
Evet, buyurun bakalım.
Buyurun.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Buyurun, buyurun. İyi.
Buyurun.
üç yüz elli liraydı. Buyurun. Hamsi kolay abi. Hay maşallah.
Bir paramız tamam bak.
Hay maşallah.
Uy. Üç lira. İri balık, iri balık, iri balık, iri balık. Bundan iyisi yok. Yani geçsine ver. Maşallah.
Sade iri hamsi, sade iri. Trabzon hamsi, yerli iri hamsi.
Şu an yine revaçta hamsi, hamsi başladı. Erken başladı ama yani şu an talep onun üstüne yöneldi. İnşallah devamı gelir, daha irileşir, daha güzel olur. Hem vatandaş açısından hem bizim açımızdan hayırlı ve bereketli bir sezon bekliyoruz. Balık bir nevi borsa gibidir. Bazen inip bazen çıkabiliyor. Yani hava şartları, deniz şartları buna da bazen paralel oluyor.
Sadece balık değil, her şey var burada. Ha, nerede o Bayram Bey?
Dün evvelsi günü hava kötüydü. Dün hamsi e, biraz e, azdı. E, fiyatı da iki yüz lira, iki yüz elli liraya kadar çıktı. E tabi akşam havanın düzelmesinden dolayı biraz daha bugün bol çıktı. Daha da ucuza düştü. yüz liraya, yüz elli liraya kadar düştü. Vatandaşın tercih ettiği mezgit, hamsi, istavrit. Abi tabii ki şu an geçerli akçe hamsi. Bu fiyatlar düştükçe satışında biraz çoğalır.
Alo, alo. Alın, alın, alın. Hamsi var, hamsi. Canlı de, canlı, canlı, canlı.